Evet sayın seyirciler, Ermenistan yenilgiyi kabul etti dedik. Azerbaycan'ın şartlarını kabul eden anlaşmayı imzaladı. Şimdi yine Azerbaycan'a uzanacağız. Fatih Avanos Azerbaycan'da karşımızda. Evet Fatih, e, yine programın ilk dakikalarından beri Azerbaycan'daki coşkuyu ekranlara taşıyorsun bize. Oradan yine sevinç gösterilerini biz de izlemiş oluyoruz. Nasıl yine e, atmosfer Azerbaycan'da, bize aktarır mısın?
Oya atmosfer, coşku katlanarak devam ediyor. Zaten Şuşa şehrinin işgalden kurtarılmasıyla oluşan tabloyu görmüştük. Bugün Dağlık Karabağ ve etrafındaki yedi bölgenin boşaltılması ve tamamen Azerbaycan ordusunun kontrolüne girmesiyle birlikte oluşacak coşkuyu tahammül edemiyoruz, tahammül edemiyoruz. Ve burada Azerbaycanlılar o büyük coşkuyu yaşarken Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü de anıyoruz çünkü Azerbaycan'ın sevinci sevincimiz, kederi kederimizdir demişti. Ve yaklaşık kırk dört gün önce kederli bir Azerbaycan vardı. Türkiye Cumhuriyeti Devleti Azerbaycanların yanında oldu. Maddi manevi her türlü desteğini sundu. Ve kırk dört gün sonra o büyük, önemli, coşkulu zafer haberi geldi. Ve o yüzden de hemen her yerde Türk bayraklarını, Azerbaycan bayraklarını görmemiz mümkün. Görüyorsunuz, bir an olsun boş kalmadı burası. Bir an olsun boş kalmadı. Bayraklarımızla Azerbaycan Türkleri ve buradaki yine binlerce insan bu coşkuyu yaşıyor. Gence'nin şehir merkezindeyiz, meydandayız ve gördüğünüz gibi araçlarına binen Azerbaycanlılar şu an bu noktalara doğru geliyorlar. Azerbaycan bayraklarıyla marşlar açılmış durumda arabalarda ve burada kornalarıyla birlikte de bu coşkuya ortak oluyorlar. Diğer taraftan araçları olmayan Azerbaycanlar da sivil bir kortej halinde burada geçen vatandaşları selamlıyorlar ve bugün Azerbaycan ortak bir sevinci, mutluluğu yaşıyor. otuz yıllık bir hasreti yaşıyor. Azerbaycanlar topraklarının beşte birini kaybetmişlerdi. İşgal altındaydı. Cumhurbaşkanı Erdoğan yakın zamanda sabrettiler, sevindirici haberleri alacaklarına inanıyorum demişti ve aldılar. İşte yediden yetmiş yediye bütün Azerbaycan balaları burada. Gecenin derin ve soğuk aslında saatlerinden itibaren, gecenin ilk yarısından itibaren hemen hepsi sokaklara indiler. Anneleriyle, babalarıyla ve bir milli bayram coşkusu etki aslında şeklinde bu törenler şu ana kadar devam ediyor. Dün bayrak günüydü, devlet bayrak günü. Bugün de artık Dağlık Karabağ'ın işgalden kurtulma günü oldu. Muhtemel ki bugün de artık milli bayram olacak tabii ki. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev de devlet bayrak gününde bu müjdeyi halkımızla paylaştığımız için oldukça mutluyuz demişti. Ve işte Azerbaycanlılar, neler söylersiniz? Dağlık Karabağ kırk dört gün sonra kırk dört günlük bir harekat kapsamında artık Azerbaycan ordusuna devredilecek, neler söylersiniz?
Ax axır ki, tarix tarix özünü göstərdi və Azərbaycan ordusu zəfərə ulaşdı. Bu Allahın Allaha xoş gələn bir işdir. Həm də böyük Türk dünyasının, bütün Türk dünyasının qələbəsidir. E, Türk, Türk, Türk düşmənlərinin e, ağır yenilgiyə uğraması baş verdi və hər e, iki qardaşın vəhdətlə bir yerdə olması, bir cəbhədə vuruşması, həmrəy olması və Türk dünyasının bayraqlarını, Azərbaycan bayrağını, Türk dünya, Türklərin bayrağını bütün dünyaya zəfərə ulaşdırdı. Və təbii ki, bu e, bizim haqq işimiz idi. Bu haqq işimizdə bütün e, haqq Allah da bizim yanımızdaydı. Allahın köməyi ilə, Türk dünyasının vəhdəti ilə biz bu tarixi qələbəni əldə eləmişik.
Tebrik ediyoruz, uğurlar arzuluyoruz. Ve evet, gerçekten de Cumhurbaşkanı İlham Aliyev biz hak davasındayız demişti. Haklıyız demişti ve bu haklı olduğumuz davada da zafere ulaşacağız demişti. Ve Azerbaycan da zafere ulaştı. Azerbaycanlı hanımlar da, ablalarımız, teyzelerimiz de telefonlarıyla bu anlara şahitlik ediyorlar. Neler söylersiniz?
Biz hər iki devlətimizi təbrik eləyirik. Sizlər, bizlər, gözlərimiz aydın olsun. Qoy bu devlətlərimiz bir daha parçalanmasın. Həmişə səsimiz yüksəklərdən gəlsin, bayraqlarımız enməsin. Bütün şəhid analarının qarşısında baş əyirik. Allah şəhidlərimizə rəhmət eləsin. Sizlərə də can sağlığı versin ki, bu gözəl günləri bizlərə yaşatdınız. Sağ olun.
Sağ olun efendim, teşekkür ederim. Siz neler söylersiniz?
Gözümüz aydın olsun.
Hep beraber olsun. Gerçekten bakıyorsunuz, görüyorsunuz araçların üzerlerinde Azerbaycanlılar. Neler söylersiniz? Buyurun.
Denən Allah sizə dəyməsin. Allah Erdoğana, prezidentimizə, İlham Əliyevə dəyməsin. Bugünkü gündə sevinçli günlərimizi yaşayırıq. Allah sizləri var eləsin. Allah köməyiniz olsun.
Sağ olun. Evet, coşkuyu görüyorsunuz. Büyük bir coşku yaşanıyor. Ve Azerbaycanlılar araçlarıyla Gence caddelerinde tur atıyorlar. Ve yine bu caddeden ilerleyerek Atatürk Caddesi'ne geçiyorlar. Oradan dönüp tekrar meydanlara, buralara, şehrin en işlek caddesine gidiyorlar. Gördüğünüz gibi bir Azerbaycan balası, elinde Türk bayrağı. Neler söylersin?
Ben Karabağ'ımızı alacağım.
Ve Karabağ'ı da aldık, gerçekten büyük bir mutluluk var. Şunu ifade etmek istiyorum. yediden yetmiş yediye hepsi çok bilinçli, çok şuurlu. Aslında biz bunu her zaman görüyorduk Azerbaycan'da. Çocukların da ağzındaydı. Dağlık Karabağ bizimdir ve alacağız diyorlardı. Bu şuurla yetişmişlerdi ve gördüğünüz gibi bugün de artık bunun meyvelerini alıyorlar. Haklı zaferlerini, haklı gururu yaşıyorlar ve yine gazileri gördük. Karabağ gazilerini bu noktada gördük. Genci yaşlısı birçok Azerbaycanlı Gecenin ilk saatlerinden itibaren sokaktalardı. Neler söylersiniz?
Qardaş, Allah Azərbaycanımızı qorusun, Türkiyəni qorusun. Cənab Erdoğanımıza Allah can sağlığı versin. Cənab İlham prezidentimizə Allah can sağlığı versin. Biz Gəncə xalqı olaraq bu gün sevincimizin həddi hüdudu yoxdur. Allah millətimizi qorusun. Cənab prezident demiş, Paşinyanı iti qovan kimi qovduq qardaş. Sağ olsun, yaşasın Gəncə. Var olun.
Teşekkür ediyoruz. Evet, işte işte bütün önlemler de alınmış durumda ama büyük bir coşku var. Ve şu ana kadar da herhangi bir olumsuz durum yaşanmadı. Sadece coşku ve mutluluk var. Gerçekten Genceliler, Cevat Han'ın torunları buradalar ve bu büyük zaferi, bu büyük sevinci yaşıyorlar. Bugün onların hakkı otuz yıldır sabırla bekliyorlardı. otuz yıldır provokasyonlara göğüs geriyorlardı. Şuşa'nın işgal edildiği sekiz Mayıs'ta iki bin yirmi tarihinde yaklaşık altı yedi ay önce orada Şuşa'da dans ediyordu Paşinyan ve hepsinin de tabii ki bu, an, bu anıları hiç unutmamışlardı. Bugün de artık sevinç günleri, artık Şuşa'da Azerbaycan ordusunun kontrolünde. Neler söylersiniz?
Əla, əla vısşı. Əla abi.
Biz biz demək istərdik ki, nə oldu Paşinyan? Bəs yol çəkirdin. Deyirdin Qarabağ bizimdir. Bizi tanımayıbsınız. Amma gəldik, götürdük. Ehtiyac yox idi demək. Bizə gəlib orada e, qanun qoyurdu. Bizə lazım olan torpağımızı götürdük və çıxdıq getdik. Qurtardı.
Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Emaneti geri aldı Azerbaycan ordusu ve öz topraklarına döndü Azerbaycanlılar. Büyük bir sevinç yaşanıyor. dokuz maddelik bir anlaşma imzalandı ve anlaşma kapsamında Ermenistan Silahlı Kuvvetleri bölgeyi terk edecek. Bu anlaşmaya Nikol Paşinyan da imza attı ve Ermenistan güçlerinin bölgeyi terk etmesine dair o anlaşmanın imzalanmasıyla da Azerbaycanlılar tabii ki kendilerini caddelere attılar. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin de o barış gözlem komutasında olması onlar için büyük bir garanti. Bunu ifade ediyorlar. Türk askerinin de orada olması bizim için en büyük güvence diyorlar. Ve bu anlamda da mutlular, sevinçliler. İşte görüyorsunuz Karabağ, Karabağ sesleri, şehitler ölmez, vatan bölünmez sesleri ve yine gaziler burada. Karabağ gazileri birinci o doksan birdeki doksan ikideki mücadelede gazi olanlar burada. Herkesin gözleri yaşlı, büyük bir sevinç var. Azerbaycan'ın hemen her noktasında, Guba'da, Gebele'de, Şemkir'de, Tovuz'da, Lenkeran'da, ülkenin dört bir noktasında bu coşkuyu görmek mümkün. Başkent Bakü'de gece yarısından itibaren hiçbir şekilde uyumadı. Ayakta bu büyük coşku orada da yaşanıyor. Neler söylersiniz?
Evet, fazla bir... Evet.
Qələbə münasibətilə bütün Azərbaycanı təbrik edirəm. Eşq olsun prezidentimizə.
Evet, aşk olsun Azerbaycan ordusuna. Ve görüyorsunuz kortej kalabalık bitmiyor. Akın akın geliyorlar. Havanın da artık aydınlanmasıyla birlikte Azerbaycanlılar iyice bu noktaya doğru akın akın gelmeye başladılar. Ailelerle işte hanımlar ve
Eşq olsun Türkiye, eşq olsun Qarabağ, Azərbaycana.
böylesine bir coşku, böylesine bir mutluluk. Gence'den notlar bu şekildeydi. Sevinç ve gözyaşının bir arada olduğu büyük bir zafer kutlamasından notlarımız bu şekildeydi. Sözü artık size bırakalım.
Evet, Azerbaycan'dan bu büyük coşkuyu, zafer sevincini Fatih Avanos bize aktardı. Oradaki Azerbaycan Türklerinin bu sevincini izledik beraberce. Bizim de tüylerimiz diken diken oldu. Onların sevincine biz de ortak oluyoruz buradan.